Konya'dan herkese sevgiler, gönüller şehrinden sesleniyoruz size efendim. Arkamda gördüğünüz gibi Tebrizli Şems'in, yani Şems-i Tebriz'inin makamındayız. Onun yanındayız bugün. Buradan sesleniyoruz size. Şems-i Tebrizî yüzlerce yıl öncesinde Konya'ya gelmiş ve Hazreti Mevlana'ya dost olmuş, arkadaş olmuş, yoldaş olmuştur. O günden bu yana, yani yaklaşık 800 yıldır Konya ve ötesinde 21 Mart'ta Nevruz Bayramı kutlanır. Nevruz, doğudan batıya binlerce kilometrelik bir yol ve yolcunun hikayesi. Efendim, sadece bir bahar bayramı değil Nevruz. Nevruz bu topraklarda kardeşliğin, birliğin, bereketin de bayramı. Nevruz sadece doğanın uyanışı değil. Nevruz aynı zamanda birliğin, beraberliğin, kardeşliğin de bir sembolü. Asırlardır bu topraklarda kutlanan Nevruz, milletimizin yeniden dirilişi, bolluğu ve bereketi de simgeliyor. Biz bugün Konya'dan sevgilerimizi gönderiyoruz. Gönüller şehrinden selamlarımızı yolluyoruz kıymetli dostlarımıza, canlarımıza ve bu selamımızı da Tebrizli Şems'in makamından, yani Konya'dan Şems-i Tebriz'inin yanı başından yolluyoruz efendim size. Konya'dan sevgiler, selamlar. Nevruz Bayramınız kutlu olsun. Ey dûtûn mübarek.